İsmim Ruhsati Tıraş, Turk Rıders Chopper Club Genel Başkanıyım. Kulübümüz otuzdan fazla ilde faaliyet göstermekte. Sosyal alan, <clears throat> alanda e, halkımıza karşı bazı sorumluluklarımız var. Bugün burada toplanmamızın sebebi de Aksaray'da arkadaşlarımız bu kulübün Aksaray e, il başkanlığını kurmak istediler. Ve biz de Türkiye'nin muhtelif illerinden geldik. Şimdi burada Aksaray'da arkadaşlarla tanışıp yeleklerini giydirdik. Ee, Aksaraylıları da yakından tanıdık. Aslında biz şuradan Ankara'ya gelip geçerken Aksaray biraz dışarıda kalıyordu. Ben bu yaşıma kadar ilk defa Aksaray'ın içine girdim. Meğer Aksaray bildiğimiz ilmiş. Arkadaşlar sayesinde biz burayı gördüysek bizi izleyen arkadaşlar da Aksaray'ın gerçekten kenarda köşede kalmış bir il olmadığını görsünler. E beşten veya kara otobandan hemen Aksaray'a gelsinler, gezsinler. Güzel memleket. İnsanları hoş, havası güzel.
Ben Türk Riders Aksaray Chapter başkanıyım. Bu görevi bugün üstlendik. Yelek törenimiz ve görevi bize veren Sayın Ruhsati Başkanımız, genel yönetimimiz ve bütün yelekli kardeşlerimiz burada bütün kırk ilin, kırk ilden ortalama onlarca motorcu bizi şereflendirmek için geldiler. Çok mutluyuz bu noktada. Aksaray'da daha önceden çapır kültürüne dair bir oluşum yoktu. Bununla ilgili bir kulüpleşme, gruplaşma mevcut değildi. Bunu başlattığımız için, bunu Türk Riders çatısı altında gerçekleştirebildiğimiz için çok mutluyuz. Bu noktada Aksaray'ın bir il olarak, özellikle kavşak il olarak birçok sürücünün, motosiklet sürücüsünün de e, bizimle birlikte aynı portalda, aynı rüzgarda, aynı keyifle sürebileceğine inanıyoruz. Aksaray için gerçekten bugün büyük bir adım, güzel bir adım. Umarım geleceğinde hep beraber yaşarız.
De motor aldırarak bu kulübe girdik ve çok mutluyuz. Arkadaşlarla yeni ortamda, yeni insanlarla tanışıyoruz. Çok zevkli, çok güzel, eğlenceli vakit geçiriyoruz. Teşekkür ederim.
Bravo.
Aksaray ekibine de hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Biz Niğde'nin Bor ilçesinden e, dört tane arkadaşla birlikte bu kulübün üyesiyiz. T R C C Türkiye Chopper Kulüp olarak açtık. Temsilciliğimizi de kurduk. Oğlum Timuçin'le beraber. Tek e, kulübü kurduktan sonra Niğde'ye, Bor'a sürüşümüzü yapıp etkinliğimizi bitireceğiz.